Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine bir Master Builders'ta daha karşınızdayım. Deniz feneri diyor. Hemen yapalım. Kırmızı beyaz. Glowstone. Cam. Şuraya yine 3'e 3'lük yapalım. Evet. Bundan önce bir el daha oynadım. Onu da çekiyordum tam. Oyunda hatalar oldu. Bug üstüne bug oldu. Onu hemen kapattım. O video yüklenmezdi yani. Ne yaptım ya? Ama çok güzel olmuştu. Onda birinci oldum. Size gösteremedim. 4 dakika kaldı. Yalnız çok hata yapıyorum yine ya. Bu yükseklik yeter ya. Evet. Böyle. Şunun sesini biraz kısayım, size gelmesin. Buralar böyle. Evet. Fenerimiz hazır. Şimdi şuralara hemen çitlerimizi koyalım. Bu çitlerin arkası deniz olacak. Evet. Buraları hemen su yapalım. Orası açıldı. Yapma abi, yapma ya. Yapma abi, yapma. Ne yapacağız bilemiyorum. Şurayı da şöyle yapalım ya bari.
Şurayı şöyle doldur. Ya. Aksilik aksilik üstüne ya. Şuradan dolduralım. Evet. Evet, şuraları dolduralım. Devam devam devam. İnşallah bir de gemi yetiştirebiliriz. Allah. Şuradan da şöyle böyle böyle. Aslında bir kat daha üstte. Şu altları kır. İnşallah yetiştiririm. Şuralardan bir şey büyüt. Gemiye çok uğraşmayacağım. Üstün körü bir gemi olacak. Buradan. Şuraya da şöyle. Burası da böyle olsun. Şuraya hemen çitimizi alalım. Hemen şuraya beyaz bul. Evet. Bu da şeyimiz olsun. Evet. Ve yine hata. Evet, çok güzel. Çok güzel abi. Yine hatalar, hatalar, hatalar. Düzeldi. Evet, buna veri bet verelim. Hiçbir şey yapmamış zaten.
Bu ne yapmış? Bu ne abi? Bunun hiç deniz feneriyle hiçbir alakası yok. Bence biz kazanırız ya. Bu gördüklerimden sonra kazanacağıma eminim gibi. Evet, bu da çok kötü. Yaptığına bak ya. Ha, bu bizimkine benzemiş ama olmamış. Bizimki daha güzel bundan. <laughs> Bildiğiniz buraları kırsaymış belki güzel olabilirmiş ama kırmadığı için kötü yani. Adolf Hitler. Ben mi yanlış biliyorum ya Lighthouse? Ama sanmıyorum. Doğrudur. Abi bu ne? Adam bildiğiniz ev yapmış, evde güzel olmamış zaten. Bu da olmamış. Evet. Bundan sonra galiba bizimki gelir. Evet. Evet. Hepinizin elinde sarı görmek istiyorum. Biz kazandık o kesin de. Mor. Kırmızı mı? Arkadaşlar gördünüz. Bu mu kazandı? Bu ne abi, göremiyorum. Abi ev yapmış adam nasıl kazandı ya? Bu kadar olur ya. Ben nasıl kazanamadım anlamadım ya. Haksızlığı gördünüz değil mi? Neyse bir daha oynayalım şimdi. Evet, adam ateş çıkartıyor. Koş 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 koş. Kim girdi acaba? O girdi. Ben giremedim. Evet, bekleyelim biraz. İnşallah uzun sürmez ya. Oylamalarda zaten oyun 1 ve oyun 3. Onun da 3 saniyesi kalmış. Zannedersem oyun 1'e gireceğiz. Evet, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Video kaç dakika oldu? 8 dakika. Daha az. Biraz daha oynanır. Okullar açıldığında biraz video sıklığı azalır. Haftada 3 video falan gelir artık.
Bir de Mobizen'de birkaç değişiklik üzerine oynadım arkadaşlar. İnşallah videolardaki kasmalar azalır. Tamamen gideceğini düşünmüyorum ama azalır inşallah. O ev diyor arkadaşlar. Şimdi ver bana kuvarsı. Ver bana gri clay'i. Hemen şuraya bir ev dikelim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5.'ye koyalım. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra buraya değişik bir tarz kullanacağım. Renkli clay'lerimizi alalım. Turuncu, sarı, mor. Hatta moru koyu mor kullanayım. 3 renk yeterli. Hatta dur şöyle yapalım. Evet, mor, cam, sarı, cam, turuncu. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Evet. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Burası 6 olsun. Şurayla eşit olsun. Evet. Burası da böyle. Güzel. Şimdi şuralara cam koyalım. Buranın altını böyle. 3 dakika kaldı. Zaman ilerlemiyormuş gibime geliyor ya. Ha, yok ilerliyor. 2 dakika kaldı. Evet. Buraları şununla kapatacağım. Burayı da doldur. Burayı da.
Evet, şuralara devam devam. Yalnız çatıyı kapatacağım da daha kapı mapı koyulacak. Bence güzel bir ev oldu ama şu anda karşımda jüri olanlar gerçekten bir jürisi olmadığı için beğenilmeyebilir yani. Evet. Buradan bir de şunu al. Bakalım buralarda olacak mı? Burası da böyle. Yanlış yere koyduk ya. Biraz hızlı. Hemen kapıları koyalım ya. Evet. Evet, tamamdır. Bitti. Ve hemen benim ev geldi. Gir gir içine gir. Görün görün, gözünüz mimarlık görsün. Evet. Bu ne? Sular altında bir ev. Evde ev demeye ev inşaat lazım zaten. Evin içi suyla doluysa zaten sıfır. Oo. Oğlum sen yanmışsın. Buna da çok kötü. Bakalım. Hepsi kırmızı zaten. Video kaç dakika oldu? 14-15 dakikaya yakın. Birazdan zaten biter. Bu ne? Benimkinin yanında bunlar alt etmiş. Bu ne abi? Bu evde bir de iki kişi yaşıyor.
Bu ne? Eve benzer hiçbir yanı yok zaten. Kesin biz birinci oluruz. Gerçi bunlarla biraz birinci olmak zor da. Puan vermeyenler bunlar. Evet. Bu da zaten 5 dakikada bunu yapabilmiş. Bu zaten hiçbir şey yapmamış ya. Bırak ya. Yukarıda dalga geçiyorlar. Epic diyorlar. Bakalım. Bu biraz büyük yapmış. Ya ben kare evleri sevmiyorum. Kare yapmak kolay. Ev yapmak zor. Zaten oyun karelerden oluşmuş. Kare ev yapmayın bari. Evet, kazandık arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir bitiş oldu. Videoyu bitirebiliriz artık. İçimiz rahat. Birinciliği kazandık. İlk elde de bizim kazanmamız lazımdı bence. Neyse arkadaşlar. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.